Öncelikle merhaba arkadaşlar. Kel kafamla birlikte yine karşınızdayım. Ee, bu gaming biraz geç kaldım. Muhtemelen bir yarım saat e, kala falan gaming'den önce kadro e, yüklemiş olacağım videoyu. Ee, bunun nedeni şu. Aslında biraz daha erken düşünmüş olsaydım e, şey data üzerinden kadroları kurup e, video yüklemeyi daha erken atabilirdim. E, ama son dakika işte yeni, yeni bilgiler vesaire derken biraz gecikmiş oldum. E, artık data üzerinden bu şekilde kadroları göstereceğim. Hem daha iyi gözüküyor muhtemelen ekranda. E, hem de kadroları ben kurup gönderdiğimde erkenden e, kart satamıyordum. Çünkü listelediğimiz kartlar bildiğiniz üzere satılmıyor. Deyip hızlı bir şekilde ilerleyelim. Cap iki yüz kırk Super Rare. İlk defa bu kadar içim rahat bir şekilde e, Cap iki yüz kırk Super Rare e, turnuvasına katılıyorum. Yani bu kadroda artık threshold almazsa diyeceğim. Ben threshold'un üstünü bekliyorum bu kadrodan. Umarım öyle bir şey olur. <laughs> Ee, almazsa artık yazıklar olsun. Hatta ulan nasıl da o cümle. Neyse. Ee, Cap iki yüz kırk Super Rare'da Mert Günok. Kalemizde zaten e, tek Super Rare kalecimiz. E, bu gaming için kadroma kattığım Francisco Calvo. Ondan bu gaming performans, yüksek bir performans bekliyorum. Pap Ndiaye, Ali Sowe, Younes Belhanda kaptan. Pap Ndiaye de Adem Sorare sponsorluğuyla birlikte kadromuzda bulunuyor. Ee, yani rakipleri, hepsinin rakibi hiç fena değil. Bir tek Ali Sowe'un e, rakibi nispeten e, Başakşehir olarak zor olarak da gözükse zaten ligin dibine demir attı Başakşehir şu an için. E, tabii kaliteli bir takım ama bence Ali Sowe bu hafta gol atacak hissediyorum onu. E, daha sonrasında Cap iki yüz yirmi Super Rare'e e, Zagorak ekledim Rare, Rare kısım için kaleci kısmında. E, şöyle bir durum var. Zagorak e, oynayabilir, oynamayabilir. E, yanlış hatırlamıyorsam son hafta oynadı. Bir tane gol yiyip e, iki bir kazandılar maçı. E, maçı kazandığı için onunla devam edebilir. E, veya Avrupa maçı var. Orada onunla devam edebilir. Yani biraz düşeşti açıkçası benim için. Burası çok iyi kadro olmadığı için buraya eklemek istedim Zagorak'ı. E, Uros Radakovic, onu kaptan olarak tercih ettim. Son haftalarda gayet iyi puanlar alıyor. E, yanına Robert Muric ekledim. E, Ziraat Kupası'nda bir golü vardı. Ya fena olmayan bir oyun oynamış gördüğüm kadarıyla. Çok fazla izlemedim maçı. Son e, dilimlerde açtım. O, o, o zaman da çık, çıkmaya yakın bir süreydi zaten. Özetten izlediğim kadarıyla golü de fena değildi. E, belli olmaz. As başlayabilir. E, ondan dolayı onu buraya tercih ettim. Haji Wright hiç beklemediğim şekilde as oynayacağı düşünülüyor ki son maçta as başlayıp yine yedek puanına getirmiş puanlama ama, ama yani umarım as başlar ve bu hafta skorla e, bitirir diyeyim. E, Ali Karimi ekledim buraya da. Açıkçası cap'e tek sığdırabildiğim kart Ali Karimi'ydi. Ondan dolayı Karimi ile de burayı bitirmiş oldum.
Yani çok fazla şansa ihtiyacımız var burada bir şeyler olması için ama neden olmasın? E, Cap iki yüz kırk Super Rare tarafta e, yine bir Beşiktaş dörtlüsü yaptım. E, yanına da Hosseini ile tamamladım. Bu hafta e, Antalya deplasmanında Beşiktaş ama Beşiktaş'ta çok fazla eksik var. E, Abubakar yok. E, keza e, başka kim yoktu? E, Omar Colley yok. E, onun akabinde Rosier'in durumu net belli değil. E, antrenmana çıkmış. E, son iki, son iki gündür antrenmanlara çıkıyor. E, ondan dolayı biraz burada riske girmek istedim. E, burada girmedim riske ama burada girmek istedim. E, çünkü bir yerde gireyim yani. Rosier oynarsa iyi puan yapacağını düşünüyorum ki onu burada kaptan olarak tercih ettim. E, Mert Günok, e, Valentin Rosier, Salih Uçan, Cenk Tosun dörtlüsüyle Beşiktaş ekledim. Cap iki yüz kırk Rare'e. Yanına da Majid Hosseini benim çok beğendiğim bir isim olarak onu cap'e sığdırabildiğim tek isimdi sanırım. kırk sekiz cap'ti ve kırk sekiz cap eksiğim vardı. Gördüğünüz gibi hiç cap kalmadı bana. Eee... Gerçi siz göremiyorsunuz, ben orada olduğum için, kamera oldu, olduğu için. Yani burada bir threshold benim için gayet yeterli olacak. Bu kadrodan çok fazla beklentim yok. Umarım e, tüm kartlar oynar ilk aşamada, onu söyleyeyim. Çünkü e, tüm kartların <laughs> oynaması önemli orası için. E, Challenger Europe Rare çok tatlı bir kadro olduğunu düşünüyorum buranın. E, Ertaç Özbir, Semih Güler, Younes Belhanda üçlüsünü Adana'dan kullandım. Belhanda'yı kaptan olarak tercih ettim. Edin Dzeko yine Adem Sorare sponsorluğuyla bize ulaştı bir şekilde diyebilirim. Ee, yanına da Francisco Calvo ile gerçekten tatlı bir kadro oluşturduğumu düşünüyorum. Challenger Rare için eğer Adana Sivasspor deplasmanında düşündüğümü yaparsa yine buradan fena olmayan bir ödül geleceğini düşünüyorum. Deyip Cap iki yüz yetmiş Rare'e geçelim. Ee, burada Volkan Babacan ve Leo Duarte ikilisini yapıştırdım. Açıkçası ben e, her halükarda e, Başakşehir'in gol yiyeceğini düşünüyorum bu hafta. Ama oldu ki yemedi. Şansımız yaver gitti. O zaman da burada bari biraz yürüyelim diye buraya koydum kendilerini. Miguel Cardozo orta sahada açıkçası çok fazla kartım kalmadı. Çünkü birçoğunu satmışım, elden çıkarmışım veya takasla vermişim, bilmiyorum. Bir şekilde e, orta saha rotasyonunda bayağı az kart kalmış. E, Cardozo'yu tercih etmek durumunda kaldım burada. Yanına da e, Marlos Moreno ve kaptan olarak da Kevin Rodriguez'i seçtim. Aslında Kevin Rodriguez'i burada e, Calvo yerine kullanmak istiyordum ama e, Rodriguez'i son iki e, antrenmanda göremedim. E, ondan dolayı da e, Rodriguez'in riskini burada almak istedim. Burada almak yerine, çünkü bu buradaki kadroyu gerçekten beğeniyorum. Evet, Cap iki yüz yirmi Rare'e geçelim. Burada common tercihimi kırk iki cap'li Mert Günok'tan yana kullandım. E, ki gerçekten Mert Günok için gayet düşük bir cap. E, bu hafta e, oynarsa bu kırmızı kart durumu var. Bir, bir iki maç olduğu düşünülüyor. Bir maç olduğu düşünülüyor. T F F'de bir maç olarak gözüküyordu. Ondan dolayı T F F'ye güvenerek e, kadrolarıma Mert Günok bolca serpiştirdim yine. E, yanına Necip Uysal koydum. Onu kaptan olarak tercih ettim. Alexandru Maxim, Alisov ve Nihuyu.
Nuhiu, Nuhiu ekledim. E, alt takım forveti kendisi, otuz sekiz cap olması tabii ki buna çok büyük bir etken oldu. E, Alisov yine dediğim gibi Başakşehir karşısında iyi performans vermesini bekliyorum. Alexandru Maxim abim de açıkçası artık e, yavaştan böyle Beşiktaş'la birlikte kendine gelmeye <laughs> başladı düşündüğüm gibi. Son Game Week'te e, yanlış hatırlamıyorsam altmış puan civarında bitirmişti. Necip Uysal da zaten kaptan. Beşiktaş'ın kaptanı olduğu için bunu da kaptan yapmam gerekiyordu. Yapmasaydım ayıp olurdu. E, Cap iki yüz kırk Limited tarafa geçelim. Yine bir Beşiktaş'tan üçlü tercihinde bulundum burada. Mert Günok, Cenk Tosun ve Salih Uçan. E, Dimitri Gutas gerçekten alt ligde mükemmel puanlar yapıyor. Onu burada tercih ettim ve Alexandru Maxim'le burayı tamamladım. E, yine benzer isimler gör-, göreceksiniz. Burada Cap iki yüz yetmişte Kevin Rodriguez Limited tarafta riskine gireyim dedim. Çünkü olmasa da olsa da çok büyük bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. E, Ertaç Semih, Younes Belhanda, Kevin Rodriguez ve Zian Flemming. Fleming de yine alt ligde Millwall'ın on numarası diyebiliriz ve gerçekten skorları hiç fena değil. Onu kaptan olarak burada tercih ettim. Her yerde de Belhanda'yı kaptan yapmayalım, değil mi? Challenger Europe Limited tarafta yine bir Beşiktaş'tan e, üçleme yaptım. Mert Günok, Valentin Rosier, Gedson Fernandes, onu kaptan olarak tercih ettim. Marlos Moreno, e, onun da bu hafta e, umarım e, skor yapmasını bekliyoruz. E, yanına da Younes Belhanda ile tamamlamış oldum. Yani aşağı yukarı çoğu kadroda Belhanda kullandık. İşte Rodriguez kullandık. Benim zaten e, fetiş, fetişine sahip olduğum kartları aşağı yukarı artık <laughs> anlamışsınızdır. İşte yanına serpiştiğim, serpiştirdiğim kartlar değişiyor aslında. All-Star Limited tarafta elimde sadece oynayan Emre Bilgin kalmış oldu. Onu buraya ekledim. Yine kaptan Necip Uysal'ı ekledim. Oynadığı zaman gerçekten iyi puanlar yapıyor. Colley sakat olduğu için, Amartey de sakat olduğu için onun as başlamasını bekliyoruz. Bayili ile birlikte. Bayili bugün antrenmandaydı. E, elinde bulunanlar kullanabilir. Efendim e, Akiro Ienaga benim Common oynadığım zamanlarda kahramanımdı kendisi. Çok mükemmel puanlar yapıyordu. E, tabii yaşlılıkla birlikte zaten yaşlıydı da zaman geçtikçe biraz formundan düşmüş durumda. E, yine de her zaman skor potansiyeli olan bir isim. Ondan dolayı yani sevdiğim bir isim olduğu için aslında kaptan olarak tercih ettim. E, Çikaleşi dediğim gibi yine skor yapmasını bekliyorum. Yine Alisov'u da burada eklemiş oldum. E, yani diğer kadroları çok fazla oluşturmak istemedim burada. Zaten diğer kadrolar e, kalecisiz olduğu için Rare tarafta vesaire. E, onları hızlı bir şekilde oluştururum. Çok fazla göstermeme gerek yok. Amatör turnuvaları da keza yine çok fazla burada kurup göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. E, başlıca kadrolar bu şekildeydi.
Yani beklentimiz bu Game Week en azından Super Rare tarafta en büyük beklentim Super Rare tarafta gerçekten iyi bir kadro kurduğumu düşünüyorum. Cap iki yüz kırk nezdinde. Yani artık bir threshold, bir kart ödülü falan bir şeyler gelmesi lazım. Çünkü motivasyonum düşüyor her geçen hafta. Bakalım. Eğer videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala ve hala Sorare'ye kaydolmazsanız sıfır T L ile on dolarlık galeriye sahip oldunuz ve her hafta beş dolar kazanabildiğiniz bir video oluşturdum. O videoyu çok yakında geliştireceğim. Ee, çok daha iyi bir versiyonunu oluşturacağım. Daha da e, fazla yüksek bir galeriye sahip olabileceksiniz. E şurada ya da şuralarda bir yerden o videoyu izleyin. Belki birkaç gün sonra yenisini izlersiniz. Efendim kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada video izledikten sonra ne yapıyorsunuz? Tabii ki bana Discord üzerinden aşağıdan yorumlara giriyorsunuz. Oradan Discord'uma ulaşıyorsunuz. Beni ekliyorsunuz. Bana yazıyorsunuz. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Ee, efendim kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum. Bay bay.